Geliyor gelmekte olan benim adım Emirkan. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videodayız arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün biz Photoshop yapıyoruz arkadaşlar. Ben e, biz üç e, tane tamı tamına üç tane fotoğraf e, çektik arkadaşlar. Bu fotoğrafları e, Photoshoplayacağız. Değişik şeyler yapacağız. Görünümler ekleyeceğiz. Sileceğiz, ekleyeceğiz. Karartacağız. Her şeyi yapacağız. Çoğu şey yapacağız. Ve bu fotoğraflardan böyle komik görüntüler elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, o zaman başlayalım. Başlamadan önce size bir şey söyleyeceğim. Neden az önce çoğul konuştuğumun sebebini söyleyeceğim arkadaşlar. Neden çoğul konuşuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün yanımda özel bir konuk var. O yüzden arkadaşlar böyle konuşuyorum. Yanımda kim var söyleyeyim mi? Bugün yanımda kardeşim var. O zaman dilerseniz kardeşimle birlikte e, uygulamayı kullanmaya başlayalım. Photoshop yapmaya başlayalım. Başlayalım mı?
Olur.
E, buradan araçlara girelim. Ve mesela ne yapalım? Şuna basalım. E, mesela komik bir görüntü elde etmeye çalışıyoruz değil mi? İlk önce küçük detayları silelim. Mesela şuradan benim bir saç fışkırmış mı? Onları bir silelim. Çok şey olmadı tabii ama olduğu kadar olmadığı kadar tabii ki. Şöyle tabii kötü durursa şey yapacağım. Ya arkadaşlar kötü dediğim hani böyle korkunç bir görüntü elde etmeye çalışacağız. Kötü de demiyorum yani, kötü değil olay demiş olabilirim ama olayımız kötü değil. Yani hani böyle e, mesela e, bize böyle değişik görüntüler vereceğiz. Kendimizi değiştireceğiz birazcık. Burada e, sadece benim olduğum fotoğraflar yok tabii. Biraz sonra başka fotoğraflar da göreceğiz. E, ama çoğunda ben varım. Şöyle yapalım. Ee, birazcık kötü oldu tabii. Ya aman. Arkadaşlar tabii bu birazcık e, şey yaptım ben. <laughs> Geliş, geldiği yere bastım. E, elimin geldiği yere bastım arkadaşlar. E, birazcık daha özenli kullanmam lazım. Şöyle. Hop. Başka fotoğraflara da tabii ki geleceğiz. Olmadı arkadaşlar. Bunu beğenirseniz, e, severseniz eğer yeni bir şeyler yapabiliriz. Hatta ben niye böyle uğraşıyorum ki? Direkt ben madem olayımız değişik bir görüntü elde etmek. Gözüküyor mu arkadaşlar? Şöyle. Şöyle büyütelim. Arkadaşlar piksel piksel olacak biraz ama.
Ya olmadı mı acaba?
Arkadaşlar çünkü bu böyle arkayı da siliyor sanırım.
Evet, bazı sorunlar olabiliyor. Neyse arkadaşlar, bunu yapmayayım. Çok zaman kaybettiriyor zaten arkadaşlar. Öyle de bir sorunumuz var. Ee, bir saniye kardeşim. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Girelim buradan. Beyaz dengesine. Ee, basalım. Sıcaklığı gördüğünüz gibi yüzde yüz yapalım. Şimdi gelelim dışa, dışa aktar değil, dışa aktar değil, dışa aktar değil. Buraya gelelim. Ee, sonra düzenlemeleri göster diyelim. Ve buna basalım. Şöyle şuraya basacağız. Evet. Şöyle bir şey olmasını istiyorum zaten. Acaba aslında bunu yapmasam mı ya? Evet, çok fikir değiştiriyorum ama şöyle bir şey yapacağım. Şöyle değil de hani birazcık daha az bir şekilde şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Evet, tam olarak oldu bence şu an. Sence?
Bence de oldu da nasıl bir şey yapmaya çalışıyorsun?
Ben şu an bir çerçeve yaptım. Güzel oldu biliyorum ama gittikçe değiştireceğim.
Aynen.
Çok farklı, çok e, değişik şeyler yapacağım. Şimdi geliyorum şuradan. E, şuna nerede mesela? Şunu alalım, tamam. Bu mu olsun ya? Bu olsun, hadi bakalım. Şimdi ben bunu yine buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Ve şöyle yapıyorum. Tamam. Şimdi şunları şöyle hop.
Bak dışı da dışı da gümüş yapabilirim mesela.
Evet ama değişik bir görüntü oluşturacağız ya, o yüzden.
Ha, doğru.
Ee, sonra bunu okeyleyelim. Yoruldun mu? Ee, sonra niye yoruldum mu dememin sebebi arkadaşlar şu an kamerayı o tutuyor sağ olsun. Sonra ne yapalım arkadaşlar, bir ne yapalım, araçlara tekrardan girelim ya. Bu arada ilk hali son hali, şu anki sonun son hali. Öyle de göstermiş olayım da. Ee, eğriler. Şuradan kendimizi kapkara yapıyoruz. Okey diyoruz. Tabii ki böyle bırakmayacağım arkadaşlar.
Korkunç oldu.
Yani tabii ki böyle bırakmayacağım. Tabii ki de e, bunu size böyle sunmayacağım. Hemen arkadaşlar bu arada bugün yetişmezse hepsi yarına da bir e, yarın ya da başka bir gün, gerçi yarın dedim ama Yarın olur mu? Yarın başka bir video mu atarım? Yarın video atar mıyım? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden duruma göre bakarız. Beğenirseniz e, yorum atın arkadaşlar. Beğendim, beğenmedim diye. Like atın arkadaşlar beğendiyseniz biraz da arkadaşlar. Şöyle bana orta, ortaya karışık bir tabak yapın ya. Like, yorum da aboneydi lütfen. Ee, şöyle bakın. Bunun asıl olayı nedir biliyor musunuz? Şu. Çok mu şey oldu ya gölge? Çok gölge oldu. Neyse bunu kullanmayalım. Bunu direkt ben çat diye silelim. Evet biliyorum her şeyden vazgeçiyorum. Ee, şimdi asıl olayımız bizim. Nerede o? Hmm. Arkadaşlar bir saniye. Heh, burada.
Ay kamerayı çok titrettim ya.
Burada. İki saattir. Ya olsun ne olur ya. Ne olur ya. Şimdi bana ne mi yapacağım? Şöyle bir şey. Vay! Ay!
Ay çok korkunç oldu.
Cidden korkunç oldu. Ben böyle yapacağım ya. Allah korusun çok kötü durdu ya.
Aynen burunsuz. Az bir küçük, az bir bir.
Allah korusun. Aa!
Aa!
Çok kötü, pardon bağırmamız için ama yani hak ediyor bence bir bağırışı yani. Ben böyle bırakacağım. Böyle bırakmasam gerçek olur falan şimdi.
Ay ay. Ay özür dilerim.
Olsun ne demek de. Of çok kötü oldu.
Ay.
Böyle yapsam mı? Çok kötü durdu.
Yapma bence.
Bence de yapmayalım ya.
Güzel bir şey yap.
Güzel bir şey de değil de hani en azından bu kadar kötü ol- olmayan bir şey yapalım ya.
Aynen.
Mesela en azından şöyle gelelim.
Arkadaşlar bulanık gözüküyor mu sizce? Bence gözükmüyor.
Bulanık mı?
Hı. Yok tam bulanık gözükmüyor.
Şimdi şöyle şöyle bir şeyler yapabiliriz bence ya. Bence ideal olur yani. Arkadaşlar olmuyor, ben bu iyileştirmeyle aramı bir çözemedim arkadaşlar ya.
Ya bence güzel bir şey yap.
O zaman bir de dağınıklık ekleyelim. Olur mu ki?
Ay çok karışık gibi. Yüzün karışık gibi gözüktü.
Ya zaten güzel olacak bu sefer resmi arkadaşlar. Kötü bir şey yapmak istiyorum. Yani amacımız o şu an. Tabii bundan sonra güzel bir şeyler de yaparız. Ya niye yapmayalım yani. Şunu yapalım, dur, perspektif. Hop şöyle birazcık çevirelim. Tabii bu etrafı tamamlayacak.
Kağıt gibi gözüküyor.
Evet, e, şöyle şöyle bir yan bir görünüm verelim.
Son daha doğru. Ha, kağıt.
Ee, beyaz yapalım. Beyaz mı siyah mı olsa? Siyah daha güzel olurdu sanki. Sence?
Ya sen bilirsin.
Böyle, böyle bir şey olsun bence.
Arkadaşlar neyse.
Ee, çok dağınık bir görüntü vermek istiyorum. Bu değil. Ne diyordun sen?
Ee, şey çok mu yakın tutuyorum derdim de sanırım iyi tutuyorum.
Oha! Korkutucu oldu.
Aynen, dur şöyle yaklaştırayım.
Ben şöyle şuradan hemen bunu da yapacağım.
Yani gördüğünüz gibi kapkara oldu.
Evet, bayağı bu işimize yarayacak.
Hı, döndü.
Öyle düşünüyorum.
Ay eskileştirdin fotoğrafı.
Böyle birazcık şöyle bir hava verelim şöyle çerçevelere.
Üstündeki Batman, o kıyafetteki Batman bile sarardı.
Evet ya, sanki kıyafeti eskittim ha.
<laughs>
Bakın yani benim şu an son halim böyle. Yani ben değişik şeyler yaparım. Hani ağzımı burnumu silerim falan diye düşünüyordum. Yani öyle de değil de hani dilimi uzatırım falan diye düşünüyordum. Şu anlık yapabildiklerim bunlar. Eğer başka bölümünü istiyorsanız bu arada yapmanız gereken like atmak. Yani like atmak, yorum atmak. Benim için yorum çok önemli. Yorum atın lütfen. Yani bu video ile ilgili e, düşüncelerinizi bilmek istiyorum. E, o yüzden gerekiyor benim için yorum. O yüzden e, yani yorum atarsanız sağ olun. Şimdi ben hemen başka bir fotoğraf alayım. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şu anda boş ekranı gösteriyorum. İsterseniz ya da tamam gösteremeyeceğim.
Ee,
Sürpriz olsun bakın.
şunu mu yapsak? Şunu yapalım, şunu yapalım. Arkadaşlar şu an bir saniye sürpriz olsun size. Bakın. Bu fotoğrafı yapıyoruz. Bu sefer ben değilim tabii ki. Ee, şimdi devam edelim.
Zaten
Ee, sen, ee, bu, bunda ne yapalım? Bu fotoğrafa. Şöyle bence bir iyileştirmeye girelim.
bilmem.
Şuradan.
İlk öncelikle saçları siliyoruz tabii ki de.
Evet.
E birazcık bulandı.
Yani ya bu silmenin şeyi olayı bu zaten ya herhalde.
Bulanık oldu. Ya! <laughs> Ay çok çirkin oldu az önce.
Yanlış yaptım orayı. Bu arada orayı yanlış yaptım arkadaşlar.
Ay.
Yani şey yapmayın. E, şurayı da bir iki dakikada hemen bir yapalım bir şeyler. Sonra bitirelim. Oo, bu arada e, bu fotoğrafı ben çok güzel yapacağımı düşünüyorum. Yani güzel derken hani kötü. Güzelimize bakın, kötü ya. Kötü yaparsan ne güzel. Bu arada kamera birazcık kaymış, pardon.
Aynen.
Ee, sonra
Ben tutuyor olabilirim ama kamera konusunda pek iyi değilim tutmak konusunda.
şu parlıyor. Bir saniye, parlıyor resim.
Yağ gibi. Yağ varmış gibi.
Evet. Bir saniye, yamuklaştı yine resim. Şöyle.
Az şöyle dursun. Heh, dur. Ee, sanırım dakikamız geçiyor yavaş yavaş. Biraz sonra zaten videoyu nokta, noktalandıracağız. Konuşamadım tabii. Ee, bakalım bakalım.
Ay özür dilerim.
Olsun, ne demek. Hmm, sana böyle bir dramatik hava verelim. Dramatik. Şöyle gelelim. <laughs>
<laughs>
Bunu verelim bence zaten. Ya bu değil de. Hmm, ne, ne yapsak ya?
Ya şu perdenin üzerindeki şey, arabalar kele, kelebek gibi gözüküyor, kuş gibi.
Evet, harbiden kelebek gibi gözüküyor. Neyse, e, bu fotoğrafa da şöyle hemen bir şeyler yapalım. Sonra bunu da kapatalım zaten. Hemen şöyle gidelim. İyileştirme. Zaten bir öncekinin son halini gördünüz arkadaşlar.
Eyvah, <laughs> ne yapıyorsun? Muma gibi oldu.
<laughs> Yok ya. Yapmayacağım bunu. Şöyle yapacağım. Oha, çok güzel bir şey geldi şu an aklıma. Şu an aydınlandım. Adeta aydınlandım ya.
Hayır, kaşlarım, kaşları siliyor. Arkadaşlar engel olun.
Engel olamazlar bana. Bu videoyu sonra izleyecekler onlar. Aa! Ay yanlışlıkla bir şey, yanlışlıkla bir şey sildim. Bir saniye. Hayır ya, bir şeyleri siliyorum.
Ya her şey
Şunları...
kaşım kaş gitti arkadaşlar, kaş gitti.
Eyvah eyvah.
Tam yeter, dursun onlar.
Alıyorum alıyorum. X-ray ile alıyorum. X-ray ile kaş mı alınırmış? Alınıyor mu? Şöyle arkadaşlar, kamera birazcık kaymış sanırım. Bu arada kamera kayıyorsa kusura bakmayın. Yani şu an Eylül e, yani kardeşim çok güzel şey yapıyor da.
Dediğim gibi ama profesyonel değil.
E, evet. Profesyonel değil yani. O yüzden.
Ay çok kötü oldu.
Ay, cidden kaşını sildim yalnız.
Kaştı.
Cidden cidden kaşını sildim. Kaşsız. Kaşsız oldun.
Diğerini de sil.
Diğerini bence silmeyeyim. Kötü dursun.
İyi tamam.
Sileyim mi? Tamam, sen istedin, silelim bakalım.
Yarısını sil.
Tamam, diğerinin de yarısını silelim. Şöyle birazcık daha dik tut kamerayı. Şöyle. Tamam. Ya çok güzel olacak bence ya. Şuraya.
Arkadaşlar parlıyor ama engel olamıyorum. Çok ışık var sanki. Şöyle olabilir.
Bu fotoğrafımız da böyle olsun.
Çok parlak oluyor ya, ışıktan mı ki?
Şöyle ışıktan sanırım ışık vuruyor.
Şöyle yakında gösterelim kaşsız.
Şöyle böyle bakalım.
Pardon.
Kaşsız bir kişi olsun.
Bu fotoğraf da böyle olsun. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Şöyle bir parlamadan gösterebilir miyim acaba? Çok merak ettim şu an.
Yardım edeyim mi?
Şöyle bir gölge yaparsak fotoğrafın üstüne iyice parlıyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle biz arkadaşlar ışığın önüne geçiyoruz bir saniye. Bu niye böyle parladı ya?
Önüne geçmeyelim zaten. Işın.
Aa, nasıl parladı? Ha, bak. Bakın arkadaşlar, bak bak demişim. Bakın arkadaşlar. Böyle bir fotoğraf oldu bu da. Ee, o zaman arkadaşlar bu videoyu burada noktalandıralım. Ee, bu videoyu burada noktalandıralım. Evet, konuşamadım yine. Arkadaşlar bu fotoğraf böyle olsun. Bu video böyle olsun. Umarım bir daha görüşürüz. Bir dahaki videolarda arkadaşlar. Bu arada bunu ben seri yapmayı düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. E, beğenirseniz yine yorumlardan e, gösterebilirsiniz bana. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.